Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda da birinci haftanın yenilmezler görevini yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen giriş yapalım. Evet, Scarlet Witch mühürünüz varsa arkadaşlar çok iyi. Scarlet Witch mühür çok iyi bir seçenek çünkü Havok için bu karoda. Yoksa Havok'a iyi bir counter değil tabii ki. Zırhlanma açtığı için burada iyi gidiyor. Böyle takımı düzenleden gene etiketlere gelip yenilmezleri artık intikamcılar diye aradığımızı hepiniz öğrendiniz arkadaşlar. Çok gösterdim bunu. Şöyle yine göstereyim tabii ki ilk defa duyanlar için basayım. Namor çok iyi bir seçenek. Namor kullanan çok gördüm. Kaptan Amerika Sam Wilson nasıl gider bilmiyorum ama da çoğu kişide var mıdır öyle bilmiyorum. Aynı şekilde Scarlet Witch mühür de çoğu kişide yok. Ama Namor ve Scarlet Witch en iyi ikili bence. Şöyle hızlıca giriş yapalım şimdi. Oynaması da zevkli bunda. Çok bir şey yok yani yapacağımız. Evet, geldik Havok Efendi'ye. Gene hemen hızlıca başlayalım. Evet, bununla da epey kolay olur demiştim. Şöyle hemen başlayalım düz vurarak. Zırhlanmayı üstünüze aldığınız gibi istediğiniz kadar vurabilirsiniz Havok'a zaten. Çok rahat. L1'leri atarken dikkat edin. Üstünüzdeki zırhlanmayı daha çok kontrol edin plazmadan çok. Çünkü zaten her vuruşunuz enerji hasarı olduğu için deli gibi plazma basıyor Havok. Onu unutmayın. L2'sini attırın gene full. Havaya orta saldırı yapmayı da bir şey yapamadı bu da ya, bırakamadı. Heh. Hayda, niye blok yaptı bu şimdi ya? Neyse bir tane L2 atalım. Allah'ım ya, gene bitirici yaptı, L2'yi blokladı ya. Delirtiyor adamı gerçekten, bu adam delirtiyor adamı ya. Şöyle yapıyorum ben de. Hı. Şimdi bir L1 daha attık. Zırhlanma duruyor üstümüzde. Şimdi alalım bir L2. Alabilirsek tabii. Hı. Hiç hüner yok üstümüzde, ondan L3 atmak istemiyorum şu anda. Bir şey vurmaz. Heh. Hüneri var şu anda mesela. Heh, aldık bir tane. Hiddetini de alalım. Sadece o değil tabii. L2'sini attırmam lazım. Atmıyor tabii ki de. Onun yerine kaçıyor. Derken hünerler gitti. Ne güzel. 4 hüner varken L3 atalım bari. Hüner diyorum, hiddet aynı. Hiç vurmuyor ama bize hüner lazım asıl. Dayak yedik nedense. Hiddetler sağ olsun bozmayı iyi vuruyor en azından. Ha, devam et sen orta saldırı bitiricilerini böyle yapmaya. Belki bir yere varırsın.
Ha ilk ben bastım özel saldırı tuşuna ya. Yuh! Ha, o kadar da vurmaz ama o ya. Allah engellenemez olmuştu. Ben niye ağır saldırı attım ya, dalgınlığıma geldi. Neyse kalsın. Hemen atalım L3'ü. Hiddet ve hüner aynı anda varken birer birer geçeceğim bu kez. Alalım bir L2. Hı, güzel. Ha, havaya ağır saldırı atıyor hep ya. Hı, geldi. Hı, devam et böyle. Evet, 4 yeter. Ay hem hiddet hem de hüner çaldım. Hem de 2 hüner var şu anda. Mükemmel olur şu anda bir L3. Zırhlanma yok. Hah. Güzel. Şimdi atalım bakalım bir tane daha. Direkt geçiyorum. %6. Tamam indi ya artık. Hallettik gördüğünüz gibi. Evet, bu görevi daha önce yaptım arkadaşlar. Bir deneyeyim dedim. İlk denememde başarmıştım. Şimdi bir daha denedim. 4 dakika sürdü. Bu görevi de işte Scarlet, yani bu Havok'u da Scarlet Witch'lendikten sonra yenilmezler görevini de yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Daha önce yaptım çünkü bunu şu anda yapılı gözüküyor. Onu da istedik. Ve birinci haftayı bu şekilde tamamladık. Şöyle gelelim etkinliklere. Şunu da bir yandan alayım. Eğer Paragonsanız şu anda buradaki 4 puanınızı göreceksiniz. Ve bunalımın da birinci haftasını böylece tamamlamış olduk. Evet. Bu videomun sonuna geldik bu haftayla beraber. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.